İyi akşamlar. T R G O günlük grafik. Şu, ne zaman videosunu yapmıştım bir bakayım. yirmi altı Kasım'da yapmışım e, videosunu. Biliyorsunuz bu genel olarak zaten hani standart dönemde üç lira civarlarında alınıyordu. dört lira civarlarında satılıyordu. Piyasanın boğaya girmesiyle beraber e, elliye bir temas görüyoruz burada. Ben en son e, baktığımda dediğim gibi yirmi altı Kasım'da neredeymişim ben bir de onu göreyim. yirmi beş yirmi altı yani tam elli desteğinin üstündeymiş. Çok fazla sarkamamış. E, o desteği alıp görüyorsunuz dirençleri kırıp yukarı doğru bir hareket. Yani güzel bir hareket içinde. Momentumu da yüksek. Bir miktar kar realizasyonu başlamış bugün. E, dört kırk burada bakın kırdığı bir dirençti ama yani e, çok kısa bir mesafe. Burada dört otuz beşe bakmak lazım daha çok. E, sekiz ortalama kırılmadıkça bu e, yukarı hareketin sertçe devam etmesi e, haliyle beklenebilir. E, yirmi üstel biraz alt tarafta, biraz daha uzak. dört on dört bakılır mı? Yani dileyen tabi orayı da alabilir. Düzeltme yani biraz daha böyle düzeltme demeyelim de ona, yani sertleşirse iş e, dört on dört desteğine bakarız. Onu da ikinci bir destek olarak alabilirsiniz. Dirence çok yakın. Yani şöyle e, buraya bir yatay çizgiyi koyalım. Bakın burada beş elli civarları. Hatta bunu e, beş yirmiden alabilirsiniz. beş yirmi beş elli aralığı aşağı yukarı bir direnç bölgesi. E, oraya doğru bir hareket devam ediyor. Şu an dört seksen birden gevşemiş. Tabii bundan sonra e, yeni bir tepe yaparsa, yani bu akım tekrar yukarı sert şekilde devam ederse asıl bakmamız gereken bölge orası olur. beş kırkı geçiyorsa başka bir fiyatlamaya doğru gidiyor deriz e, T R G O. Yani en yüksek fiyat veriliyor çünkü orada. Hacim olumlu. E, o da orada da böyle büyük bir düşüş, bir şey, bir çekilme yok. E, hala aylık hacmin, aylık ortalamanın üstünde hacimler alıyoruz. E, bu da piyasasının hala canlı olduğunu bir taraftan da işaret ediyor. altmış yedi R S I e, olumlu. Yani olumlu derken tabii R S I biraz düşmeye başladı. Bugünkü hareket bir tık düşürmüş R S I'yi. Ama e, altmış bir kendi ortalaması. Burada şimdi şöyle bir strateji güdülebilir mi? Hani o aklıma geldi. E, R S I mesela altmışlara doğru iniyorsa, kendi ortalamasının altına düşüyorsa, orada sekiz kırılıyorsa, yani dört otuz beş kırılıyorsa belki bir miktar dikkat etmek gerekebilir. Yani dikkatten kastım şu. E, yani sekiz denilip R S I kendi ortalamasının altına düşerse hani oradaki bir derinleşir mi acaba diye düşünüyorum. yirmi ortalamaya bir temas olur mu? Arada yirmi bir kuruş var. Az değil yani, yüzde altı yedi gibi bir şey var. E, belki bu kısım öyle değerlendirilebilir. M A C D'de tabi pozitif ama bugünkü hareket biraz e, histogramının rengini değiştirmiş. Bir mum formasyonu e, yok yani burada bir mum formasyonu var demeyelim. Yani kitabi olarak bulamazsınız. Ama tabii yani şu üç mum e, biraz satıcının güçlü olduğunu gösteriyor bir taraftan.
Bunların dışında dikkatimi çeken herhangi bir şey yok. Yani sonunda şunu söyleyeyim. <clears throat> Yani e, önünde sonunda e, şu dört kırk cenderesinden de bir yerde kurtulmuş oldu. E, yani daha böyle sabırlı arkadaşlar için daha pozitif bir görüntü tabii. Herkese iyi akşamlar.